Başladı Batu.
Arkadaşlar ben size deney yapacağım.
Deney mi? Araban renk mi değiştirecek Batucuğum?
Evet.
Hadi bakalım göster bize.
Ben bunu dökeceğim.
Ben ona dökeceksin. Dur bakalım dur.
Durdum.
Ben şimdi bunu sana vereyim.
<laughs> El yandı mı?
Yandı evet. Şimdi sen bunu bunun içine at bakalım ne renk olacak? Ah, ne renk oluyor Batucuğum?
Ama bu sıcak mı?
O soğuk su. Çok soğuk ama ellerin üşümesin.
Tamam.
<laughs> Üşüdü mü?
Şimdi.
<laughs> Al bakalım renk değiştirmiş mi?
Anne bunun içinde mi?
Göster bize.
İçinde mi bu? İçinde mi?
Evet içinde. Renk değiştirmiş mi? Göster bakalım bize.
Anne.
Bakalım. Ne yapıyorsun Batucuğum? Bu <laughs> hayır.
Ay yapacağım.
Hayır. Al rengini göster bakalım. Sarıydı, ne renk olmuş? Oo, yeşil olmuş. Kenarları da siyah olmuş anneciğim onun.
Siyah.
Sıcak suya koy bakalım şimdi nasıl olacak? Aa! <laughs>
Sen elini alır mısın? Ben yanarım ondan.
Sen bana uzat onu. Aha, bak nasıl uzatıyor. Bak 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 bak.
Anne.
Bak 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 uzat uzat.
Ay ay.
Tamam.
Üzüldün mü?
Evet üzüldüm biraz döküldü. Al bakalım o zaman. Al bakalım soğuk suya at bakalım. Sen atarken bir saniye ben de göreyim. Hı. Ay hemen renk değiştiriyor Batu. Çok güzel bir deney yaptın sen bize. Allah Allah.
Ay dur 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 yapabilir mi?
<laughs> Yap bakalım nasıl yapacaksın.
Yapayım.
Ne yapmaya çalışıyorsun bize?
O anne olmuyor.
Olmaz tabii. E, <laughs> elin. Batu sıcak suya sokuyorsun zannettim. Sıcak suya sokulmaz değil mi anneciğim?
Bak.
Ne renk oldu?
Anne bunu bu bir şey yapsın bu suyu.
Ne yapsın anneciğim?
Bak şurada şu şurada şuraya gidiyor.
Nereye gidiyor? Evet.
Şurada şu buraya.
Evet anneciğim. Hadi yapsana bir kere hızlı gitsin.
Anne bu
O ağzını açtı. Kocaman dişleri var onun Batu.
ağzını açtı.
Kocaman dişleri mi var anneciğim onun? Ben de bakmak istiyorum.
Bak.
Bakayım. Kocaman dişleri var gerçekten.
Anne nasıl açtı?
Bir daha kapat bakalım. Ah, açtı.
Anne nasıl açıyor bu?
Kocaman dişleri var. Öyle açıyor. Ver bakalım Batucuğum bana onu. Bir kere ben deneyeyim bakalım yapabilecek miyim? İlk önce buraya atıyoruz. Kaldırıyoruz, kaldırıyoruz. Buraya gitti. Şimdi bunun ağzını kapatması gerekiyor.
Anne şu
Batu hazır mısın? Yapıyorum. Hazır mısın?
yap, hazırım.
Hazır mısın Batucuğum?
Hazırım. Hazırım.
Bir, iki, üç.
<laughs>
Oo, dışarıya dakar gitti Batu.
Anne öyle olmaz.
Nasıl olur? Sen göster.
Bak şunu böyle sonra da gidiyor.
Evet. Sonra da git. Nereye gidiyor anneciğim?
İşe.
İşe gidiyor.
Bunun işi varmış. Oraya gidiyor. İndi burada.
Tamam.
Kapıyı kapatıyorum ben.
Evet, sonra?
Burada ağzını kapatıyor. Dükkan kapandı artık.
Aa, onu kapatıyorsun, sonra ağzını kapatıyorsun, sonra dükkan mı kapanıyor?
Evet.
Tamam, sen şimdi
Araba da gidiyor.
sen şimdi o zaman
Yüzüğü araba küstü.
kime küstü?
Ağrıyor.
Kime küstü o araba?
Bak ağrıyor. Çok duracağım diyor.
Ağlıyor mu?
Hadi çok dur.
Tamam, çok dur bakalım.
Hadi hadi. O diyen yok ki. Anne ben onu buraya götürüyor.
Tamam, götür bakalım.
Çıktı burada araba.
Çıktı, evet.
Kapandı. Kapı. Kapı kapandı. Şimdi şöyle iniyor, iniyor, iniyor.
Yukarıya kadar çıkamadı galiba, değil mi?
Çıkıyor, çıkıyor.
Nasıl çıkıyor? Ben görmedim.
Bak, bak. Bak şimdi bak.
Çıkamadı. Yok yok, çıkamadı. Hayır.
Böyle olmaz ki köpek balığı. Aa, canavar. Anne canavar.
Batu, maymuna bir şey oldu galiba. Bakar mısın? Maymunu, maymuna bak. Ses çıkartmıyor artık. Bir bakar mısın ona? Batucuğum. Batu, maymuna bakar mısın? Ses çıkartmıyor artık maymunun. Ay, ne olmuş o maymuna Batu?
Anne bak, ağzından kan çıkmış.
Bakar mısın? Batu, bir maymunun yanına gider misin?
Çünkü bana saldırı.
Hayır, canavar burada. Çabuk oraya gitmen lazım. Geliyor. Çabuk, çabuk kaç oraya. Çabuk kaç oraya, geliyor. Çabuk anneciğim.
Anne de canavar.
Burada, burada. Hadi oraya kaç, yatağa kaç, ben de geliyorum. Yatağa kaç, ben de geliyorum. Hadi saklanalım oraya. Hep oraya saklanıyoruz ya anneciğim. Evet. Batucuğum, ben seni... Evet, oraya saklandı Batu. Bravo sana. Batu, ben de geleceğim. Hadi el salla arkadaşlarına. Abone olun.
Abone olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hiç güzel el sallayamadın. Kocaman bir el salla.